Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Gönül Dağı'nda silahla ilgili yaşanabilecek gizemli gelişmelerden bahsedeceğim. Son bölümlerde entrikalar artarken fragmanlarda dikkat çeken en önemli ipuçlarından biri de silah konusu oldu. Silahı kimin aldığı ya da bulduğu büyük merak konusu. Bazı tahminlere göre bu silah Taylanların elinde olabilir ve Taner'e karşı kullanmak üzere gizlenmiştir. Başka bir ihtimal ise kasabada yapılan bazı kazı sırasında silahın ortaya çıkmasıdır. Hüseyin'in başlattığı proje tarihi bir bulguyu ortaya çıkarabilir ve bu bulgunun düşmanlarının işine yaramasıyla gerilim daha da büyüyebilir. Silahın çıkacağı yer karakterler arasındaki güven dengelerini değiştirebilir. Eğer bu silah düşmanların elinde ortaya çıkarsa Taner büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalacak. Amcaoğulları ya da Süleyman tarafından bu silah ele geçirilirse düşmanların planı bozulacak ve dengeler tersine dönecek. Leyla'nın bu konuya dahil olup olmayacağı da ayrıca soru işareti. Belki de silah Leyla'dan çıkabilir. Kısacası yüz seksen sekizinci bölümde silah meselesi sadece bir tehlike unsuru değil, aynı zamanda aileler arasındaki güç savaşının da merkezi olabilir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni gelişmelerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.